Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere bir kasa var. Bu kasa ne kasası? Önceden bilenler biliyordur. Şöyle patozlu biçerle bugün hasattayız. Ee, şöyle uzatmadan hemen hızlı bir şekilde hasada başlıyoruz. Ee, anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi tarlalar neden yarım yarım? Ee, tarlalar e, az önce videoyu başlatmıştım. Sesli sorun oldu. Kapatmak zorunda kaldım. Ve birleştirme yapmamak için, tek şeyde atmak için e, bu şekilde ayarladık. Yani tekrardan başlattım. Çok bir yer gitmediğim için, çok bir şey yapmadığım için. Bugün patozlu biçerle hasat yapıyoruz. E, buğday hasadı. Yan tarafta şöyle gördüğünüz gibi class dominator var. Onunla da soya fasulye, soya fasulyesi biçeceğiz. Bunlar da tabi silomuza atacağız yavaştan. Ee, şöyle bir iki sıraya gidelim. Class'a geçelim. <clears throat> Class'ı da göstereyim bir iki sıra. Ondan sonra yapılacak iş çok bugün. Ee, şey almamışız. Arkadan yükleme vagonunu açmamışız. Ondan dolayı bir sıra koyduk. Önemli değil. Sonra alabiliriz yani. Yükleme vagonu tek başına çalışıyor. Bu kasalar yükleme vagonu olarak geçiyor yani. Şöyle bakalım tekrar. Yok sorun. Böyle ikinci sıradayız. Karşı taraftaki tarlayı görüyorsunuz. Karşı taraftaki tarlada da e, buğday var. Buğdayı iki tarla ektim. Diğer tarlaların e, sanırım hepsine soya ektik. Birazdan bakarız. Ne ektiğimizi tam olarak hatırlamıyorum. E, şöyle bunu yavaştan otomatiğe salalım biz. Böyle saldım. E, yan tarafta on dört numarada, ha, hatta şuradan göstereyim hemen ne ektiğimize bakalım. E, şöyle hepsinde soya var. E, bu para kazanmak için hani bunların hepsini e, hasat edip hani ambara koymayacağız. Satabiliriz. Soya da güzel fiyatlar, üç bin dokuz yüz. <clears throat> Şöyle yapmak istiyorum ama böyle de kasıyor. Orada çok araç olduğu için şöyle yaptım. Ee, şöyle videolara e, video içerik olarak yorum yapabilirsiniz. İyi kötü fark etmez. E, video içeriği dışında hani e, normal karalama amaçlı hani kötü yorum yapanları engelliyorum zaten. E, bir daha yorum yapma şansı olmuyor. Boşa yani karalama amaçlı kimsenin şeyine, amaçlarına şey yapmayın. Maşalık yapmayın arkadaşlar. Ee, şöyle Class Dominator da bu şekilde zaten bildiğiniz bir makine. Serinin başından beri bunu kullanıyoruz. Patozlu biçer bile bundan sonra geldi. Dominator güzel makine. Ee, şöyle bu Dominator'da da çok fazla kalmayacağım. Yapılacak işlerimiz var dedim. Ne işleri? Ee, bugün şöyle bir bölüm arasında yaptığım şeyleri bir göstereyim. İneklerimize baktım şöyle. Suyunu samanını verdim biraz. Tam karışık time verdim biraz. Tavuklara baktık. Koyunlara baktık. Ee, ve atlarımızı da son bir gün daha besleyip onları da şey yapacağım. Satacağım. Çünkü son günde üç bin kazandırıyor. Hani bir karımıza bir iş değil yani. Ee, şöyle bir iş yapmak istiyorum ben burada. Ee, bizim şurada bir Renault'muz var. Bu Renault burada kaldı. Ee, bir de şöyle bir şey var. Şimdi e, bu meyve bahçelerindeki ağaçlara, şeylere hiçbir şeye bakmadık biz. Ee, yüzde otuz yedi diyor. Doluluk oranı bin litre diyor. Demek ki bu şu an şey olmuş, hani plums diyor. Bu ne ağacı ben de tam bilmiyorum. Bu şöyle fiyatlarına bakacağım. Hani fiyatları güzelse bunları satmak istiyorum ben. Ee, bunları nereye satabiliyoruz? Bunu tam olarak ben de bilmiyorum. Ee, biraz seralara falan bir göstermek istiyorum. Hani oyunun başından beri bir bölüm çektik. Ondan sonra bakmadık hiç. Ve yaptığımız peynirler vardı. Peynirleri satacağız bugün. Peynir fiyatları güzel. Şöyle gördüğünüz gibi ağaçlarımız kurumuş. Bu ağaçları da şöyle iyi bir bakım yapmamız gerekiyor. Bu seralar zaten biliyorsunuz her şey bitmiş. İçinde hiçbir şey kalmamış. Ee, bunu kendi para getiriyor zaten bunlar. Hani kendi kendine geliyor. Hani bir taşınabilir bir şey çıkarmıyor. Bunda da sanırım ya su ya gübre bir şey bitmiş yani. Gübre duruyor değil mi? Şöyle bakalım. Arkada anız var çıkan. Ee, bunlar da nedense bunların da şeyi yok arkadaşlar. Ee, şöyle bakıyorum. Renault havada gidiyor. Allah Allah. U F O gibi. Bunların da kasaları nedense çıkmıyor. Bunlardan aslında kasa çıkması lazım. Sanırım bir şey yanlış yaptık. Neyse önemli değil. Şöyle peynir aracımızın yanına gelelim. Şu peynirleri satalım diyecektim ama e, peynir satış yeri zaten şura önümüz. Şöyle bir bakayım. E, şuradan birkaç tane daha çıkaralım. E, nasıl yapılıyordu?
Ee, şöyle. Bunu yapamıyoruz nedense. Tam dolduğu zaman böyle bir sorun yaratıyor bu. Ee, sanırım araçtan kaynaklı bir sorun. Neyse önemli değil. Şöyle bir peynir satalım, ne kadar gelecek? Hani üç bin iki yüz civarı bir fiyatı var bir peynir. Şöyle bir götürüp buraya verelim. Bir ne diyecek? Kaç para verecek bize? Şöyle. Şöyle bir tanesinde altı yüz otuz beş geliyor. E, litresinde bakalım şöyle. iki yüz litre gibi e, bir şey oluyor. Aynen iki yüz litrelikmiş bunlar. iki yüz litre bir peynir yani altı yüz otuz beş getiriyor. Sürekli yaparsanız hani litre başına e, inekten mesela bir ton aldıysanız bir ton da peynir çıkarıyor. E, yani peynir daha karlı. Geçen bölümlerde anlattığım gibi. Fiyat olarak hani sütün üzerinde fiyatı ve hani birim başına peynir elde ediyorsunuz. Bir sütten mesela bir süt, bir litre sütten bir litre peynir. Ondan dolayı gayet karlı bir iş. Girilebilir, yapılabilir. E, tavsiye ederim yani. E, belki de bu arabadan birkaç tane daha alabilirim hani alınıyorsa. Şöyle neyse. Bu şimdi elle satmayı size göstermek istemiyorum. E, şimdi ne işimiz var? Bir de şöyle göstereyim. E, pamuk fiyatı bayağı güzel. Agril B'de altı bin yüz elli yedi. Bugün bir pamuk satıp geleceğiz. E, neyle satıp geleceğiz? E, burada bizim aracımız var mı? Burada ekim yaptığımız ekipmanlar, araçlar var. Bunlar değil. Bunlarla gitmeyeceğim. Şöyle birinin de şeyi dolmuş. E, kasası dolmuş. Ne yapıyoruz o zaman? Şöyle hızlı bir şekilde Tümosan Maxima'ya geçtik. Maxima ile pamuk satışı yapıp geleceğiz. E, biçer döverimiz de doldu. E, muhtemelen tahıl deposu doldu. Oradan da hemen bir kasalı traktörümüzün birini götürelim. Hatta bunu buna takalım kasayı. Tahılı alalım, ondan sonra yolumuza devam edelim. Şu an ikinci bir kasa lazım. E, ineklerin önünden gübre aldık. Palazoğlu kasa var ama onun içinde gübre var. Onu da e, bizim ağaçlara falan bir döküp gelelim. Ondan sonra işimize bakarız. Yumurtamız da çok arttı. Burada bayağı bir yumurta oldu. Hatta şöyle göstereyim. Yanına hızlı bir şekilde varalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir yumurta var. İleri doğru ittirdim yirmi otuz koli.
Hemen şuradan bir Tümosanımızla yanaşalım. Tahılımızı alalım. Ee, buğdayı silomuza koyalım. Şöyle bu biçer durdu mu? O daha durmamış. Çünkü orada dolmuyor. Soya dört bin beş yüz falan çıktı. Geçen bölümde de hasat ettim zaten bir. Ee, bugün de hani önümüzde bölüme kadar muhtemelen ben bunları hasat edip tekrar ekerim. O şekilde hani parayı da kazandıktan sonra bir tane de domuz ahırı koymak istiyorum. Şöyle Tümosan Maxima. O tarafa çevirdiğimiz zaman çok kasıyor. Bir de bu traktörde şöyle bir sorun var. Ee, aynaları siz ayarlardan kapatsanız da aynalar kapanmıyor. Aynaların kapanmaması yüzünden de e, bu traktörde kasmayı hiçbir zaman önleyemezsiniz. Hani eğer bilgisayarınız çok iyi bir bilgisayar değilse, <clears throat> sağlam bir ekran kartınız varsa belki kasmaz ama bende kasıyor yani. Şöyle bu kasayı buraya çıkaralım. Bu kasa zaten burada lazım olacak. Gördüğünüz gibi zaten altı bin dört yüz bir altı bin dört yüz daha çıkar buradan. Hani bu kasayı doldururuz buradan. Şu tarladan da bir kasa rahat dolar. Yani en azından bizim bir süre buğday ihtiyacımızı karşılar. Buğday zaten şeyde de var diğer tavukların önünde ama tavuklarınkini alıp da hani diğer hayvana vermek mantıksız olur. Kendime iş açarım, hiç gerek yok. Yani her eksiği tamamlayıp ondan sonra giriş yapmak istiyorum ben bu hayvan işine. Şöyle kenardan gidelim biz. Şurada bir biçerdöverimiz var. Ağacın dibinde gölgeye koyduk. Orada boyası şey olmasın diye, yanmasın diye. Biçerdövere binelim. Balyayı çıkaralım. Hemen balyayı aldığımız gibi satışa gidelim. Oyunda bir ağır bir kasma olmaya başladı. Nedense bilmiyorum. Şöyle on dokuz bin üç yüz elli yani yirmi bin civarı balya. altı binin üzerinde altı kere iki on iki yüz yirmi bin bir para getirisi olacak bize bunun. Gayet güzel temiz para. Şöyle yanlışlıkla şey oldu. Hız sabitlemeyi açtık. Şöyle bayağı bir sizde fazla kasıyor mu bilmiyorum ama bende çok kasıyor şu an. Hatta oyun oynama, oyna, oynayamama derecesine geliyor. Hızlıca şunu yükleyelim. Yolumuza çıkalım.
E, ağaçlara da bakacak. Süremiz yeterse <clears throat> gübre römorkumu alırım. Gübre römorkuna ağaçlara hızlı bir şekilde bakarız. Şöyle buradan alamıyoruz. Ne yapalım? Biraz daha öne yürüyelim. Şöyle. Sola kırarsak sağa gider bu. Heh, yükleme tamam. Güzel. Ee, Agrilbe ne tarafta? Nereden gideriz bakalım hemen bir. Ee, yola çıkıp Agrilbe. Agrilbe şu altta. Ee, sol. İki kere sola gireceğiz. Sağda kalacak. Tamam. Şöyle hızlı bir şekilde birinci solumuza girdik zaten direkt kapıdan. Şuradan yola çıkıp ikinci sola da girdiğimizde şey olacak. Şöyle biraz yakından çekmek istiyorum. Ee, sesim umarım iyidir. Sesi düzeltmeye çalıştık. <clears throat> Herhangi bir dışarıdan harici bir mikrofon kullanmadığımdan olabilir. Kötü gelebilir. Bu e, Maxima'nın şeyler, sinyaller, dörtlüler çok şey yanıyor. Sönük yanıyor. Ben de anlayamadım. Şu an dörtlüler açık. F N, Home. Bak. Uyarı ışıkları güzel ama. Şu kısma yanaşacağız sanırım. Geçen buraya getirdik sanırım. Hayır. Yukarıki yere götürdük ama buraya da bir şey getirmiştim ben geçen günlerde. Şöyle hızlı bir şekilde bunu da teslim ettik. yüz on dokuz bin, yüz yirmi bin çıkmadı ama olsun. yüz on dokuz bin de yeterlidir. Şöyle sol yap, geri gelelim. Şöyle döneriz, tamam. Hı. Bu kasada hiç dönmüyor arkadaşlar. Ya bu römork nasıl bir römork? Şöyle bir dingilli kasa olsa, bir dörtlü kasa olsa rahat rahat dönerdik buradan. <clears throat> Şimdi bunu götürelim. Ee, şimdi ne yapacağız? Biçerlerimiz hasada devam ede dursun. Ee, şeyde milling makine var. Ee, ileride bizim e, ahırımızın yanında. Oradan ne yapalım? Hemen milling makineye büyük traktörün birine şey kiraladığımız case'i geri vermedim. Ben hemen case'le hızlı bir şekilde yükleyelim, önüne milling makineyi takarak gidelim ağaçlarımıza e, gübremizi verelim. Ağaçlarımız güzel getirisi var.
Yabana gitmesin. Şöyle traktörü taktık şuraya. Şöyle hızlı bir şekilde çıkalım buradan. Şöyle kasma bayağı fazlalaştı. Bu traktörden kaynaklandığını düşünüyorum ben bunun. Ee, bu yerleşik yerlerin hani hepsini bir kısma yapmasak daha güzel olacakmış. Hani haritanın dört bir yanına yayılsak daha mantıklı olacakmış. Ama işte o zaman da hani bir her tarladan biraz biraz yer yememiz gerekiyor. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya girelim. Ee, gübremizi yükleyelim. Gübreyi yükledikten sonra vaktimiz yeterse döktüğümüz kısımlarda göstermeye çalışacağım. Hatta gübreyi yükleyelim. Biçer döverlerimize bakalım. Şimdi saman römorkumuz dolmak üzeredir. Ee, Claas da bitirmek üzere tarlayı zaten. Ee, bu traktör çok fazla iri. Ahırımızın kapıdan giriş yapamıyor bu. O yüzden bunu biraz daha zaten satın almadığımız için şu an çok da sıkıntı değil de satın alırsak bunu biraz şey yapmamız lazım. Hani bizim her işimize yaramayabilir bu. Şöyle tam kasanın ağzına yanaştırmışız. Şunu da aklıma gelmemiş hiç. Şöyle. Şöyle yaptık. Ee, kusura bakmayın artık hani Herkül modu. Ben de kullanmak istemem ama mecbur kaldık. Şöyle biraz öne yürüyelim. Haritanın bu bölümünde e, çok bir yığılma olduğu için bir kasma var. Bu kasma da işte çok fazla yığılmadan gerçekleşiyor. Bir de harita, oyunun orijinal haritası olsa bu kadar kasma olmaz muhtemelen. Çünkü her türlü senkronizasyon oluyor oyunun kendi maplerinin. E, sonradan yapılma mapler genelde böyle sorunlu olabiliyor. <clears throat> Ama güzel bir map. E, kasmayarak oynasak, hani kasmadan oynasak bunu gerçekten eğlenceli. Küçük bir köy tarzı bir harita. <clears throat> Şöyle hızlı bir şekilde dolduralım gübreyi. Hani hadi abi, hadi hadi hadi. Hızlı bir şekilde dolduralım. Ben ağaçlara vermeyi düşünüyorum. Bir de zaten ucu ucuna gübreyi doldurmaya zor yetti vakitimiz. Yanlışlık yaptık sanırım. Neden atmadığını ben de anlamadım ama. Bakalım bir. Yok, bu atmayacak. Neyse. Bunu boş verelim. Biz biçer döverimize geçelim. Biçer döverimize bakalım ne durumdalar. Ee, on üç numarada ee, bu değil. Patozlu biçerimize bakalım ne, ne yapmış. Diğer biçer zaten bitirmiş tarlayı. Patozlu biçerde otuz sekiz kırk bin civarı bir saman çıkmış. Buğdayımız da dört bin civarı daha. Bir on bin buradan geldi. Ee, bu şekilde ben bölüm arasında bu hasatları tamamlarım. Önümüzdeki bölümde de daha farklı bir işte sizlerle birlikte olacağım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi kimsenin karalama projelerine alet olmayın. Benim ağzımdan çıkmayan bir şeye inanmayın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı, beğenmediyseniz dislike atıp neden beğenmediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videolarımız her gün gelmeye devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.